Merhaba sevgili arkadaşlar, ben astroloğunuz Naz Bayatlı. Sizlere yükselen yengeçleri ve yengeçlere Mart ayının yeni ay, dolunay ve gezegen geçişlerinden bahsetmek istiyorum. Sevgili yengeçler, bu ay zihinsel olarak aktif yeni düşünceleri şekillendirmeye başlayacaksınız aklınızda. Kısa yolculuklar yapmak isteyebilirsiniz. Yolculuklarla alakalı planlarınız olabilir. Günlük işlerinizin içerisinde, yolculuklarda, trafikte daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Eğitsel ve akademik konular, uzaklarla kurulacak bağlar, ticari fikirler, belki satış pazarlama işleri, yurt dışı konuları bu dönem içerisinde daha fazla ilgilendiğiniz temalardan olacaktır. iki Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar ve yeni aya Balık burcunun yönetici gezegeni Jüpiter oldukça yakın bir kavuşum yapıyor. Dolayısıyla Jüpiter gibi şans ve fırsatlar yıldızının, beklentilerimizi ve umutlarımızı arttıran bir gezegenin bu yeni ayda size destek veriyor olması hakikaten yeni fırsatlara ve avantajlara doğru adım atabileceğinize işaret ediyor. Balık burcu bildiğiniz gibi su elementinde ve sizin burcunuzda yengeçte su elementinde bir burç olduğu için bu yeni ayı ben oldukça olumlu buluyorum. Her şeyden evvel zaten yengeçlerin yönetici gezegeninin ay olması ve her yeni ay ve dolunay içerisinde elbette ayın başrolde e, olması e, özellikle yeni ayları ve dolunayları sizin için oldukça hayatınızda aktif bir biçimde ele aldığınız temalara e, işaret ediyor. Bu balık yeni ayı e, sevgili yengeçler sizler için eğitsel konuları, akademik çalışmaları, yurt dışı temalarını, uzun yolculukları, yabancılarla kurabileceğiniz iletişimleri e, sembolize eden alanda gerçekleşeceği için bu dönem içerisinde hakikaten hayatınıza daha e, hayatın anlamını sizin için güçlendirecek, e, geleceğinizde ne yapmak istediğinize daha fazla düşünerek zaman ayıracağınız bir Mart ayı geçireceğinize işaret ediyor. Bir kere yaşam biçiminizi, kendi görüş ve düşüncelerinizi ön plana alacak. Belki hem zihinsel olarak sizi mutlu eden bir takım konulara yönelebilirsiniz ki Jüpiter bildiğiniz gibi kişisel gelişim gezegeni aynı zamanda. Dolayısıyla hem zihinsel olarak hem eğitsel konularda hem felsefelerle, kültürlerle daha fazla haşır neşir e, olabilirsiniz. E, bu dönem içerisinde elbette Jüpiter kendi yönettiği alanda ve kendi yönettiği burçta olduğu için hakikaten bu yeni ay ile birlikte e, belki bazılarınız e, dediğim gibi basın, yayın, sosyal medya mecralarında, baskılı konularda, baskılı işlerde, işin içerisinde belki spiritüelliğin, maneviyatın, yaratıcılığın, ilhamın, sezgilerin olduğu e, temalarda çalışmalar yapabilir. Bu konularda eğitimler alabilirsiniz, projeler içerisinde olabilirsiniz. Bilgi aktarmak, bilgi paylaşmak, fikir alışverişi yapmak size hakikaten avantajlı olacaktır ve yeni fırsat kapıları açacaktır. Dolayısıyla aynı şekilde bu dönemde hukuki ve resmi işleriniz varsa, devlet katında, resmi mercilerde, üniversitelerde, konsolosluklarda, mahkemelerde veya herhangi bir devlet katında önemli işleriniz varsa bu dönemde, yeni ay döneminde bunları başlatabilirsiniz. Elbette sınavlar için, belki eğitimin bir üst kademesi için işte master olabilir, doktora olabilir veya bir dil eğitimi olabilir veya mesleki olarak size destek verecek bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Bu dönemde bu konularla ilgili başlangıçları yapabilir, başvuruları ele alabilirsiniz. Aynı şekilde kendisi eğitim vermek isteyen, kurs, kurslarla belki eğitsel bilgi paylaşan projelerle ilgili olan arkadaşlar da danışmanlıklar veren olabilir, spiritüel terapiler veya öğretiler içerisinde olabilirsiniz. Bu dönemde hakikaten yüksek bir enerji içerisinde olmak e, mümkün. E, bu ayın e, yarısından sonra, yani on sekizinde, on sekiz Mart'ta bir de Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her ay yeni ay ve dolunaylar aynı aks adını verdiğimiz birbiriyle aslında aynı yöne bakan fakat değişik tutumları sembolize eden iki burç arasında olur. Bu ay Balık'la Başak aksı canlanıyor. Dolayısıyla Başak sizler için oldukça yine yakın ilişkileri, iletişimi, bilgiyi, bilgi almayı, bilgi paylaşmayı, satışı pazarlamayı, eğitim konularını, kursları, kısa yolculukları sembolize eden alanda yer alacak. Dolunay bir tamamlanma zamanıdır. Dolayısıyla belki bu yeni ayda ayın başında başlattığınız bir takım zihinsel projeler, belki yolculuk planları, eğitsel planlar, üret, üretici olduğunuz, ürettiğiniz her türlü zihinsel aktarım bu Başak Dolunayı ile birlikte hayatınıza daha somut bir şekilde geçebilir, manifest olabilir. Çünkü Başak bildiğiniz gibi zaten derlenmek, toparlanmak, Özet çıkarmak, netleşmek, titiz bir analiz, dikkatle detaylara önem vererek yapılan bir çalışmayı sembolize eder. Dolayısıyla bu dönemde yapılması gereken ne varsa, iletişimden yazışmalara, yolculuklardan ticari planlara hepsiyle ilgili bir tamamlanma aşamasında olabilirsiniz. Eksik gedik ne varsa tamamlama imkanınız var ve bunu başak bakış açısıyla yapma şansınız var. Bu da demek oluyor ki daha dikkatli, detayları mükemmelleştiren bir bakış açısıyla gidebilirsiniz. Diğer taraftan burası, bu alan yakın e, ilişkilerle alakalı. Yani özellikle kardeşlerimiz, işte yeğenler, kuzenler, komşular, yakın çevremizde sürekli bağ kurduğumuz ve iletişim kurduğumuz insanlarla alakalı. Ve balık başak aksı bakarsanız hizmetle, yardımlaşmayla, birbirimize manevi ve maddi destekle, ruh ve beden bütünlüğüyle alakalı işlerle alakalı olduğu için belki e, hizmet etmek, destek e, vermek, sağlığına bakmak, özen göstermek ya da bu işleri varsa yakın çevrenizdeki insanların onlara bu anlamda e, destek olacak e, yardımı e, vereceğinizi hakikaten işaret ediyor. Her şeyden evvel elbette arabalar, araçlar, bilgisayarlar, cep telefonları da bu temalar içerisinde var. Belki daha iyi iletişim kurmak ya da daha teknolojik ya da daha işinize yarayacak bir aleti almak, araç ve gereçi almak için değiştirmek ya da kullanmayı öğrenmek için adım atabilirsiniz. Kısa geziler, yolculuklar, yine kardeş ve yakın akrabalarla yapılacak geziler ya da yakın çevre okul arkadaşları ile yapılacak bir takım planlar bu dolunayda daha sizler için somutlaşıyor ve netleşiyor olabilir. Elbette yine sınavlar, kurslar, yazışmalar, görüşmeler, belki departman değişiklikleri ya da iş yerinde çalışma arkadaşlarınızla kurduğunuz iletişimde belki daha titiz ve detaylı bir çalışma yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizi ifade ederken özellikle başkalarının streslerini ve kaygılarını, endişelerini giderici konuşmalar yapmak size düşüyor olabilir. Evet, bu ayın başından itibaren sevgili yengeçler uzun süredir, neredeyse iki aydır ilişkiler, iş ortaklıkları, evlilik alanınızda yer alan gezegen toplaşması Oğlak Burcu'ndaki artık yerini Kova burcuna bırakıyor. Merkür, Venüs, Mars arka arkaya Mart ayının başından itibaren Mars on Mart civarında geçecek ama altı beş altı Mart'ta da Merkür, Venüs Kova burcuna geçecek. Dolayısıyla hakikaten o Oğlak'ın biraz böyle ciddi, yoğun, ağır enerjisi ilişkiler alanında ama oldukça somutlaştırıcı, oldukça aslında e, sorumlulukları aldığınız, ciddiye aldığınız e, karşınızdaki kişiyi görünüm artık yavaş yavaş daha e, iletişimsel, daha zihinsel, daha sohbetli, dostane bir havaya bürünecek ve e, bu gezegenler sizlerin e, maddi para paylaşımlarınızı, aileyle para paylaşımını, kredileri, borçları, vergi ve sigortayı sembolize eden alanınıza geçiyor. Dolayısıyla Mart ayının genelinde sevgili yengeçler, hakikaten para konularına, mali işlere daha fazla odaklı olabilirsiniz. Kredilerinizi ödemek, belki bir borç alma konusu veya aileye maddi olarak paylaşımda bulunmak, yardım etmek ya da birlikte ortak varlıkların yönetilmesi, yatırım yapılması ya da yatırımların değerlendirilmesiyle ilgili konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Tabii ki vergi, sigorta işleri söz konusu olabilir ya da bir yerden beklediğiniz para varsa bu paranın beş altı Mart'tan sonra artık kasanıza girdiğini görebilirsiniz. Elbette burası iş ortaklıkları ve işbirlikleriyle de alakalı bir alan olduğu için sevgili yengeçler, bu dönemde iş ortaklarınız varsa, işbirliği yaptığınız insanlar varsa onlarla daha yakın bir kontakt içerisinde olabilirsiniz. Belki bir gelecek projesini konuşuyor olabilirsiniz. Ve elbette ayın hani gezegen geçişlerinin geneline bakarsak belki işte bir yurt dışında iş yapma konusu veya yurt dışı ile bir ticari bağ, satış pazarlama bağı, eğitsel bir konuya para yatırma, sevdiklerinizin, yakınlarınızın, ailesi, ailenizin e, üyelerinin belki eğitsel, hukuki, mesleki, ticari atılımları olabilir. Uzaklarla, şehir dışı veya yurt dışı ile ilgili, bunlarla ilgili konuşmalar yapıp karara bağlayacağınız bir ay içerisinde olacaksınız. Hepinize mutlu, sağlıklı, neşe dolu bir ay diliyorum sevgili yengeçler. E, hakikaten uzun süredir e, baktığımda e, bu oğlak e, gezegenlerinin artık yavaş yavaş ağırlığını kaybettiğini ve size daha taze nefis e, bir nefes vereceğini e, öngörüyorum. Görüşmek üzere yeni videolarda, sevgilerimle.